Helal ediniz. Helal olsun. Helal.
Rahatsızlığı nedeniyle bir süredir tedavi gören ancak tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitiren Ayaş Belediye Başkanı Burhan Demirbaş'ın kaybı Ankara'da büyük üzüntüyle karşılandı.
Allahu Ekber.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaşamını yitiren Demirbaş'ın ailesini arayarak başsağlığı dileklerini iletmişti. Belediye başkanı olarak görev yaptığı Ayaş'ta çok sevilen Burhan Demirbaş 72 yaşındaydı.
Allahu Ekber.
Demirbaş için Ankara'nın Ayaş ilçesinde tören düzenlendi. Profesör Doktor Mehmet Haberal'la Başkent Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal'ın da aralarında bulunduğu seçkin kalabalık Demirbaş'ı son yolculuğuna uğurlanırken yalnız bırakmadı.
El Fatiha.
Cenaze namazından önce Demirbaş için düzenlenen ilk tören yıllarca görev yaptığı belediye binası önünde gerçekleştirildi.
Helal ettiniz mi?
Ayaş Şeyh Mühittin Camii'nde düzenlenen cenaze namazına Meclis Dışişleri Komisyonu Başkanı AK Parti Ankara Milletvekili Fuat Oktay, Ankara Valisi Vasip Şahin, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve Profesör Doktor Mehmet Haberal da katıldı. Bazı milletvekilleri, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'le çok sayıda Ayaşlı da törende hazır bulundu. Profesör Doktor Mehmet Haberal namazın ardından Demirbaş'ın Oltan Köyü'nde bulunan aile mezarlığındaki törene de katıldı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Burada kılınan cenaze namazına Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın yanı sıra Başkent Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal'la Demirbaş'ın sevenleri son görev için saf tuttu.
Allahu Ekber.
Daha sonra merhum Burhan Demirbaş Oltan Köyü'ndeki aile mezarlığında toprağa verildi.